Herkese merhaba. Kafamın içindekilere hepiniz hoş geldiniz.
Ben Dilan.
Ben Ece. Ben Dilan. Ben, ben değil.
Ben, Dilan. Ben ismimi söylemekten hiç hoşlanmıyorum.
E, A S M R. Ben Dilan. Herkese merhaba. Kafamın içindekilere hepiniz hoş geldiniz.
Ben Dilan.
Ben Ece. Bu programda bir psikolog eşliğinde ve ben eşliğinde <laughs> sizden gelen, sizin kafanızın içindekileri aldığımız bir format aslında. Siz bize dertlerinizi veya sorunlarınızı, neyden muzdarip olduğunuzu söylüyorsunuz. Biz de ya bilimsel bir açıdan ya da ikimiz de öznel bir açıdan bunları değerlendiriyoruz.
Evet.
Bu bir terapi seansı değildir. Soruları Instagram'larımız üzerinden veya YouTube yorumlarından alıyoruz. Sizi de bekleriz.
Evet, sorularınızı bekliyoruz.
Evet, o zaman başlıyoruz.
Şimdi benim makyaj mı yapmam gerekiyor bu noktada? <laughs> Biraz depresif hissediyorum.
Geçenlerde
Makyaj yapayım. <laughs>
şimdi biz ilk videoda da şey demiştik, hani gündemdeki şeylerden de bahsedeceğiz diye. Geçen Dilan bir şey paylaşmış storiesinde, ben de gördüm, çok güldüm. Ee, bir psikolog, yani kendisini psikolog, uzman.
Uzman psikolog bu arada. Klinik psikoloji bitirmiş uzman bir psikolog. Ama hangi okuldan nasıl bitirmiş bilmiyorum. Araştırmak istemedim.
<laughs>
Moralim bozulmasın diye. <laughs>
Çünkü videosu şöyle bir video, bir reel atmış Instagram'a. Reel'da depresyona girdiğini ve depresyondan makyajla çıktığını iddia ediyor. Siz de eğer depresyondaysanız makyaj yaparak demek ki bunlar aşılabiliyormuş.
Hı hı.
Biz burada boşuna konuşuyoruz.
Kendi kendine kızım demiş. Senin ihtiyacın olan tek şey süslenip püslenip bir yerlere gitmek demiş. Çok da sevmiyormuş aslında depresyonu diline meze etmeyi. Çok kullanmayı sevmiyormuş ama kullanmış. Sakın arkadaşlar.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Makyajla geçmez bunlar. Depresyon bir hastalıktır ve kendinizi iyi hissettirmek için bir şeyler yapmaya çabalayabilirsiniz. Bu çok güzel bir adım olur. Ama gerçekten ciddi bir durum varsa bunu bu şekilde yani bir günü falan kurtarabilirsiniz yani ama depresyondan çıkmak diye bir şey söz konusu olamaz.
Evet.
Lütfen araştıralım, itibar etmeyelim. <laughs>
Bu arada üçüncü bölümde yaka mikrofonları olacak diye çıldırmıştım geçen bölüm. Üçüncü bölümde burada yaka mikrofonları olacak. Yani söyledim ama gelmedi henüz. Muhtemelen bugün öğlen gelir. Çünkü biz bu videoyu biraz daha erken çekiyoruz şu anda. Neyse, dördüncü bölümde burada yaka mikrofonları olacak.
Şey böyle wow.
Bu arada ben şeyi de söylemek istiyorum. Yani sosyal medyada çok fazla görüyorum çünkü bunu. Özellikle Twitter'da. Depresyona girdim deyip işte fotoğraflar.
Hı hı.
İşte ne bileyim çikolata, alışveriş. Gerçek bir depresyonda gerçekten yataktan kalkacak gücünüz olmuyor. Yani siz çıkıp alışveriş yapmaya veya makyaj yap, yapabilecek o gücü bulabiliyorsanız siz zaten o kadar derin bir depresyonda değilsiniz.
İnsanlar genel olarak şunu ayırt edemiyorlar. Depresif hissetmekle depresyonda olmak farklı şeyler aslında.
Heh, aynen.
Depresif hissetmek daha böyle anlık duygu durum değişikliği gibi olabilir.
Hepimiz hissederiz.
Evet ya, hava kapalı bugün abi, ben depresif hissediyorum <laughs> şu an mesela.
Aynen.
Hani bu normal. Depresif hissetmek bir aslında hastalık olarak nitelendirmeyeceğimiz, neşeli hissetmek gibi bir şey aslında, yani normal bir durum.
Aynen.
O videoda bahsetmek istediği şeyin bu olduğunu düşünmek istiyorum uzman psikolog ablamızın, ama bir psikolog olarak buna farkındalık yaratma gayretinde olması gerekiyordu.
Hı hı.
Çünkü bu yanlış anlaşılma şey olabiliyor. Hani depresyon sanki çok küçümsenen bir şeymiş de diğer böyle çok ağır depresyonda olan insanlara sen abartıyorsun, depresyon öyle bir şey değil dermiş gibi bir algı oluyor.
Tabii.
O yüzden depresif hissetmek çok normal ama depresyon gerçekten, tabii bunun dereceleri var ama majör depresyondan bahsediyorsak gerçekten öz bakımını bile yerine getiremeyeceğim bir raddeye kadar ilerleyebiliyor. O yüzden hafife almayalım. Çevremizde depresif hissettiğini söylese bile insanlar, onlara daha anlayışlı bir şekilde yaklaşalım ki onlar için zor, bunalımlı dönemi onlara biraz daha kolaylaştırabilelim.
Kendiniz için de mesela depresif hissediyorsunuz. İşte ama çikolatayla falan bu size iyi geliyorsa ya da sizi mutlu eden bir dizi, film izlemek size iyi geliyorsa hani ben depresyondayım deyip kendinizi daha da dibe çekmeyin. Çünkü değilsiniz. Sadece depresif bir dönemden veya birkaç saatten geçiyorsunuz. Hani o geçici.
İlgi çekmeye çalışıyor.
<laughs> O zaman çaylarımızı da aldıysak sorulara geçiyoruz.
<laughs> Evet.
İlk sorumuza başlıyoruz. Aile bireylerimden birinde istifçilik var. İstifçiliğin başlıca sebepleri nedir? Benim de aile bireylerimde istifçilik var bu arada.
Öyle mi?
Aynen.
Her gün bir yeni bilgi. <laughs> Bilmiyordum.
Eskiden daha fazlaydı.
Hı hı.
Şu an daha az. Mesela ben bunun çözümünü şey olarak buldum. Her gittiğimde bir şeyler atıyorum. Habersiz, çünkü haberi olunca da attırmıyor. Ve ihtiyacı yok ona.
Ve o kadar fazla şey var ki fark etmiyor attığını. <laughs>
Yani hayır.
Şeyi o zaman anlatabilir misin bize? İstifçilik ne? Senin yaşadığın, deneyimlediğin kadarıyla.
Tamam. Mesela bir aile bireyimde şey isim vermeyeyim. <laughs> Mesela o açtı neyse ki. Ya sallıyorum bilmem kaç sene önce ilk sinema bileti hala saklıyor ama bir sürü var onlardan. Bir tane değil. Hani
Ha, ilk olsa neyse ama her gittiği film.
aynen mantar, şarap mantarını saklıyor ama mantar koleksiyonu yapmak için değil. O gün şöyle güneşli güzel bir günmüş. Çok sevdiği arkadaşlarıylaymış. Onlarla içtiği için o mantarı saklamış. Ya da işte bardak kırılmış, anladın mı? O bardak artık kırık.
Hı.
Ama onun için çok şey önem arz ediyormuş. Çok fazla şey varmış. Ne oldu?
<laughs> İçeride kırık bardak duruyor. Senin için çok önem arz ettiği için sakladığım. <laughs> Elimizi keseceğiz onlar.
İfşa ettin aile bireyini şu an. <laughs>
Ya tamam, bir bardak için bunu yapmıştım var, oraya sonra geliriz. Ama şu an yapmıyor neyse ki.
Burada ayırt edilmesi gereken şey şu: İstifçilikte işe yarar yaramaz.
Evet.
Her şey çer çöp diyebilir. Senin baktığın zaman çer çöp diyebileceğin, onun anlam atfettiği ya da atfetmediği her neyse bir gün lazım olur mantığıyla da saklanan şeyler var. Anılarda baktığın zaman
Abi evde fazladan vitrin saklanır mı ya?
<laughs> wow.
<laughs> Bak ilk verdiğin örnekte anılar kapsamında anlattın onu mesela ama anılar için saklanan şeyler. Şimdi her günü düşündüğün zaman her gün için sen bir anı yaratabilirsin. Şu günde hiç yataktan çıkmamıştım. Şu günde on beş saat uyumuştum falan. Hani her şeyi anı yaratabiliyorsun. Onun da bir noktadan sonra anılar için biriktirilen şeyler de istifçiliğe girebiliyor.
Hı.
İstifçilikte de şöyle hani maddi değeri olan olmayan poşet, en çok biriktirilen şeyler mesela çöp ev diye bir tanım var.
Hı hı.
Bu genel olarak içinde sadece çöp olduğu anlamına gelmiyor bu arada. Çok fazla şey biriktirildiği için kişinin hareket edecek alana sahip olamaması, hijyen sağlayamaması. Bu arada hayvan şeyi de var biliyorsun, hayvan biriktirme.
Nasıl yani?
Evinde kırk tane kedi var mesela.
Hmm.
Hayvanseverlik olarak bakınca onun niyeti o aslında. Hayvanlara eziyet etmek ya da onları eve tıkmak için değil. Sokakta kalmasınlar, ben onları besleyeyim. Ama evine giriyorsun, kırk tane kedi var evde. Tuvaletini nereye yapacaklar?
Evet.
Nasıl temizleyeceksin? Mama, her yere mama döküyorsun.
Tabii.
Düşünsene yesinler diye. Hijyen sağlamak da çok zor. Niyetin kötü olmasına gerek yok. Niyet evimi çöpe çevireyim gibi değil. Ee, aynen.
Farkında olmadan o oraya geliyor.
Ee, ya da şöyle bir şey var. Nedenleri sorulmuştu, e, soruda da. İstifçiliği kısaca özetledik ve yaşantımızdan örnekler verdik. Nedenleri arasında da mesela bu depresyonla ilişkilendirilebilen bir şey. İyi hissedeceğini düşünebilir aldığı şeylerle. Yaşlılığa bağlı olabilir, eşyalarla bağ kurmak duygusal olarak herkes kendisi için özel olan şeylerle bağ kurabiliyor ama istifçilikte aldığın şeyleri atamamak var.
Hı hı.
Onu sen söylediğin anda öfkeyle karşılık verebilir, kavga çıkarabilir, tartışmaya girebilir seninle yani. Çünkü o onunla bir bağ kurmuş. İçindeki belki duygusal boşluğu istiflediği eşyalarla doldurabiliyor.
Hı hı.
Kendini soyutlayan insanlarla, hani çok sosyal olarak aktif olmayan insanlarda da bunlar görülebiliyor. Yine yalnızlığı doldurmak için ya da yaşlılıkta da o hani yalnızlık, durgunluk hali falan onlarda da görülebiliyor.
Hı.
Bunların nedenleri bunlar olabilir. Bu biraz da obsesif kompulsif bozukluklar çatısı altında bulunan bir hastalık. Kompulsif biriktirme olarak da bunu adlandırabiliyoruz. Tamamen dürtüsel bir biriktirme davranışı aslında. Nedenlerini konuştuk. Tabii kişiden kişiye farklı nedenleri olabiliyor. Bunun tedavi aşamasında da kişi farkında olmadığı için kendisi tedaviyi kabul etmeyebiliyor. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünmeyebiliyor. Aile desteğiyle tedaviye yönlendirilebilir. Kendi kendine aşabileceği bir şey olmayabilir bu durum. Bazı teknikler var. Bunları e, eğer bir uzmana danışırsanız zaten e, terapi süreci daha önceden de bahsettiğimiz gibi kişiye özel tasarlandığı için istifçilik davranışı gösteren kişinin hani yoğunluğu, ne tür şeyler biriktirdiği, ne kadar biriktirdiğine göre bu egzersizler de şekilleniyor. O yüzden bunun tedavisi için bir uzmana muhakkak başvurulması gerekiyor.
Ben fiş biriktiriyordum.
Nedenleri kısaca bu şekilde. Neden?
Bilmiyorum ki. Eskiden mesela böyle bir alışkanlığım vardı.
Fiş biriktiriyordum saçma sapan yani. O da neden biliyor musun? Yani şimdi silip veriyor ya bana.
Hı hı.
Onu cüzdanıma atıyorum.
Atmıyorsun. Ha ha.
Sonra cüzdanıma onu atamıyorum ama. Onlar birikiyor. Birikiyor. Ve sonra biriktikçe bir şey biriktirmişim gibi hissediyorum. Sanki para biriktirdim anasını satayım. Ve atamıyorum onları.
<laughs> O kadar emek emek biriktirdim.
E, aynen mesela sanki şey emek vermişim gibi geliyor.
<laughs>
Ya da ne bileyim mesela açıp baktığımda aa iki bin on beşte şuna şu kadar vermişim.
Ay o ne kötü bir şeydir ya.
<laughs> Evet. Ama hani ona bakınca da şey oluyorum. Aa iki bin on altıdan bir tane fişim var işte. Aa iki bin on üçten bir tane fişim var. O yüzden atamıyordum. Sonra bunu şöyle yendim. Kendime cüzdan değil de kartlık aldım ki içine fiş sokamayayım, biriktiremeyeyim. Böylece hiç biriktirmiyorum artık.
Diğer fişleri ne yaptın?
Buzdolabında asılılar.
Hayır. Hayır ya. Onlar şey... Hayır onlar su, elektrik fişi falan.
Hmm.
Onları niye saklıyorsun?
Onlar neden biliyor musun?
Onları evet.
Öyle asmış. Bak biriktiriyor çünkü. Ben de <laughs> ben de o biriktirdiği için önemli bir şeydir diye ben de biriktiriyorum.
İkinci bireyin oldu ortaya.
Bu arada diğer fişler, fişlerin bir kısmını attım.
Hmm.
Yani rahatlasın diye cüzdanım. Çünkü çok şişik duruyordu. Bir kısmı da hala cüzdanımda ama cüzdanımı kullanmıyorum. Bakmıyorum yani o fişlere. Yeni fiş biriktirmiyorum en azından. Aldığımı hemen çöpe atıyorum artık.
Ben artık fiş almıyorum.
Aynen. Yani aha, aynen.
Market haricinde fiş almıyorum.
Alıyorsam da direkt çöpe atıyorum zaten. Hiç biriktirmiyorum yani.
Evet.
Bir de şey biriktiriyordum. Bilet. Yolculuk bileti.
Ay onları ben de biriktiriyordum arkadaşlar. <laughs> Ama biriktiriliyor ya yolculuk biletleri. Senin için eğer değerli bir yolculuksa tatil olabilir. Atıyorum bir konser için gidiyorsundur.
Hı hı.
Konsere giderken işte bilet almıştım. Farklı bir şehir tabii.
Bileklikler var ya takılan mesela. Ben onları hala biriktiriyorum.
Biriktirmiyorum ben onları.
Aslında ama anı. <laughs>
Bak konser etkinlik bileklikleri okey.
Okey mi onlar?
Ben bana göre şey dedik ya, anın, anının belli bir noktadan sonrasını istifçiliğe sokabilirsin.
Ya çünkü her zaman gitmiyorsun abi. Hı hı.
Hani anlamsız artık bu anı değil normal bir yaşantı dediğin şeyleri istifçiliğe sokabilirsin ama ha mesela sürekli imkanın olmayan şeylere gittiğin zaman onları şey yapabilirsin.
Hı hı. Charlotte'un konserine gittim, bilekliği tutayım bir zahmet.
Ben mesela bilet alıyorum, konser iptal oluyor. Bilet alıyorum, konser iptal oluyor. Bir kere Bülent Ortaçgil konserine gidebildim. Onun bileti şu an duruyor hala mesela. Ya da Jazz Festivali biletlerim falan var. Onları zor, çok kapış kapış giden yerlerde zor bilet buldum yani. Onlar duruyor mesela çünkü festival.
Ya evet, onlara daha özel.
İstifçi miyiz acaba?
<laughs>
<laughs>
İstifçilik değil bu bence bu arada ya. Ben de biriktiriyorum.
Evet işte.
Buzdolabının üstü konser. Gidemediğim Scorpions konseri bileti duruyor. İşte ne bileyim bilmem kaç yılında gittiğim
Mesela Scorpions konserini tut
Ama mesela
festival duruyor.
abi.
on kere Edis konserine gitmişsin. Onun da saklar mısın?
Tutmam onu. Hayır.
Tutmazsın.
Hayır canım, ben de tutmam.
Bir kere olan ya da senin için önemli olan atıyorum şey olabilir.
Aynen.
Kendi paramla aldığım ilk konser bileti.
Hmm.
Bir anlamı varsa senin için istifçiliğe girmez bence.
Tamam, o zaman şey, anı biriktirmek normal bir şey zaten, hepimiz yapıyoruz bunu. Ama artık o günlük bir rutine dönüşmüşse bu istifçiliğe giriyor diyebilir miyiz? Her günde bir anı biriktiremezsin hocam.
Diyebilirim. Her gün değil mi?
<laughs>
Yani evet, uzmana danışın. <laughs> Bir bilene sorun.
Evet.
Bence çok fazla konuştuk.
Evet, bir sonraki soruya
Geçebiliriz.
Tamam hadi geçelim.
geçebilirsin.
Evet, ikinci sorumuzu okuyorum. Çok fazla fikrim var. Hepsi çok güzel. Hepsinden çok eminim. Hayata geçirirsem güzel şeyler olacağından da eminim. Ama bir türlü harekete geçemiyorum. Sonsuz bir erteleme loop'undayım.
Erteleme.
Yaşıyor musun erteleme?
Bu sıra evet yaşıyorum ya. Bu havalar kapandığından beri alarm erteleme durumum var.
Hmm. Uyanmakta böyle bir sıkıntı yaşıyorsun ama gündelik şeyler ya da işinle alakalı, kendini geliştirmeye yönelik.
Yapıyordum onu ama artık onu yapmamaya gayret gösteriyorum. Bence yapmıyorum. Sence?
Okeyiz ben.
Bence de okey. Bir uyanma sıkıntımız var ya. Yoksa yani günlük yapacağımız her şeyi yapıyoruz yani. Öyle bir erteleme şeyimiz yok.
Hı hı.
Senin var mı?
Ben de uyanmakta çok sıkıntı yaşıyorum. Benim şu anda çok fazla da aslında erteleyebileceğim şey olmadığı için kendimle alakalı şeyler. Mesela bir sürü yağ aldım. Saç bakım bilmem ne falan. Yapmıyorum. Yapmıyorum.
Ha ben de bu ara yüz bakımı yapmıyorum.
<laughs> Yapmıyorum. Onları o kadar çok erteliyorum ki. Ama burada sorumuzda bunların hiçbir alakası yok. <laughs>
Evet doğru. Sorumuza geri dönelim. Şimdi evet çok fazla güzel fikir var.
Biz seninle videodan sonra sohbet edelim.
<laughs>
Şimdi mesela biz burada gündelik hayatlarımızdan konuştuk ya. Bu soruyu soran kişinin kendinde şöyle bir değerlendirme yapması gerekiyor. Diğer işler, hani bu fikirler, ortaya çıkarmam gereken, üretmem gereken şeyler haricindeki durumlarda erteleme ne konumda?
Hı hı.
Uyanmayı erteliyor musun? Akşam yemeğini erteliyor musun? Yani kendinle alakalı şeyleri erteliyor musun mesela? Eğer bu hayatın geneline yayılan bir durumsa erteleme problemi, o zaman evet hani çalışılması gereken bir durum. Ben bu ertelemeyi iş bazında değerlendireceğim şu anda.
Hı hı.
Kendi hayatından bağımsız olarak. Şöyle bir şey geldi benim aklıma ilk okuduğumda soruyu. Aklımdaki kadar mükemmel bir şey ortaya çıkmazsa, ortaya çıkan sonuçtan memnun olmazsam, tatmin olmazsam, eleştiriler olabilir, yetersizlik hissi olabilir ve bunu ortaya çıkarınca bunlarla karşılaşmaya karşı mesafe almak istediği için, bunlarla karşılaşmayı geciktirmek istediği için belki de ortaya çıkarmayı erteliyor olabilir gibi bir şey geldi benim aklıma.
Hı hı. Hı.
Kendisi bizi bilgilendirebilir <laughs> bu konu hakkında.
Hı hı. Ya bir şeyleri nasıl erteleyemeyebilirsin peki diyeceğim. Yani tabii ki de yaparak bunu. <laughs> Ertelemeyerek.
Şöyle,
İyi ki psikolog değil.
bir, gerçekçi hedefler koymak.
Hı hı.
Sen çok ütopik bir hedef koyarsan, atıyorum kafanda çok kapsamlı bir plan var. Bugün oturacağım ve bu işi bitireceğim dersen olmaz. Belki de bu iş senin bir ayda bitirebileceğin, ekipmanlarını toplayabileceğin bir iş yani.
Kademe kademe.
Sen bu gazla bir işe başlayıp da ondan sonra bunu bitiremezsen hem kendine karşı olan inancın zedelenebilir, hem kendi yeterliliğini sorgulayabilirsin. Ben bunu bitiremedim, demek ki bir şeyler eksik falan gibi. Bu her şey için bu arada. Mükemmeliyetçilik için de bahsediyorum. Gerçekçi hedefler koymamız gerekiyor.
İki, bence parçalara bölmek yapılacak şeyi.
Tabii parçalara bölmek, Zaten gerçekçi hedefler koymak da <laughs> biraz parça.
Ya. Deadline, deadline bak.
Bir şey diyeceğim.
Deadline çok işe yarıyor.
Bu çayın içine ne koydunuz? <laughs> Aa, ağzımı toplayamıyorum. <laughs> Böyle bir şey olur mu?
Deadline, kendine deadline vermek çok işe yarıyor. Ben öyle yendim.
İyi de kendine karşı sorumluluğunu zaten erteliyorsan deadline'a niye
Aynen.
Ama işte minik deadline'lar.
uyasın ki?
Mesela bugün planlayacağım ve e, şu saat aralığında bunun planlamasını yapacağım. Yarın şu saat aralığında onu şu...
Abi her şey kafada bitiyor.
Ajanda.
Aa evet kesinlikle.
Günlük planlayıcılar. Bu arada günlük planlayıcıları sadece iş için değil. Uyanacağım, kahvaltımı yapacağım, markete gideceğim.
Her şey yazmak.
Her şey ya, o çok güzel bir alışkanlık. Bir türlü kazanamadığım bir alışkanlık ama yaptığım zamanlarda da çok iyi.
Hı hı.
O gün sonunda o uyandığıma bile tik atmak var ya. Uyandım ya bugün. <laughs> Kalktım yataktan falan, hani o tik attıkça böyle şey oluyor ve bir noktadan sonra o tiklerin arasında yapmadığın şeyler senin gözüne batıyor ve onu yapmaya karşı bir dürtün oluşuyor artık.
Çok. Aynen. Hı hı.
Ama bu e, erteleme olayında durumu değerlendirmek gerekiyor işte. Kendin oturacaksın, diyeceksin ki başka şeyleri erteliyor muyum? Nelere erteliyorum? Bu neden böyle? Hani bunu neden erteliyorum? Benim mesela az önce söylediğim şeyler, hani karşılaşacağın sonuçlardan mı çekiniyorsun? Eleştirilerden mi çekiniyorsun? Ortaya çıkaracağın şeyin zihnindeki kadar güzel olmayacağını mı belki düşünüyorsun? Çünkü öyle olur ya, aklında, aramızda tasarımcılar var. Aklında çok güzel bir fikir olur mesela ama onu yapmaya başladığın zaman aklındakini elde edemediğin anlar oluyordur belki, değil mi?
Evet, doğru.
Bir noktadan sonra çok ardararda olursa bu çekinebilirsin. Hani aklımda bir şey var ama aklımda bir şey var ama sonra yaparım.
Yeter be deyip fırlatıyorsun bilgisayarı sonra.
Biraz başka bir şey çalışayım sonra başlarım gibi. Bu da öyle bir durum olabilir. Hani ürettiği şeyler vardır belki. Belki de çok güzel birkaç fikrini hayata geçirmiştir ve onların üstüne çıkamayacağını, her ürettiği şeyin bir öncekinden daha iyi olmasını bekliyor da olabilir.
Hı.
Bu da mükemmeliyetçilik <laughs> oluyor zaten biraz.
Evet. Bu mükemmeliyetçilik konusuyla ilgili bir soru daha var. Buradan direkt oraya bağlanabiliriz.
Işın, ışınla bizi Scotty.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Fazla mükemmeliyetçi bir yapım var. Her şeyi en iyi şekilde yapmak zorundaymış gibi hissediyorum. Ve bu beni çok yoruyor. Bunu yenmek için ne yapabilirim?
Hata yapmaya alan tanıman gerekiyor. Hatalarını kabul etmen gerekiyor. Öz şefkat. <laughs> Niye kilitlendim? Ah.
<laughs> İyi ki bugün bir bölüm çekiyoruz.
Ah, ah. İyi ki, iyi ki canım. Öz şefkat çalışmaları yapabilirsin çünkü kendini kabul Etmen gereken bazı şeyler var. Mükemmeliyetçilik demek hataya müsaade etmemek demek yani.
Pay vermemek. Aynen.
Ki bence hiç kimse mükemmel değil. Herkes hata yaparak öğreniyor. Yaptığın hataları bir öğrenme fırsatı olarak görmek gerekiyor. Onu bir yanlış, büyük bir hata, hayatını bitirecek bir şey değil. Bunu böyle yaptım. Hata oldu. Yanlış bir şey ortaya çıktı. Ne yapmalıydım? Nasıl yapabilirdim? Ya da bu hata ne öğretti sana? Bunu değerlendirmek gerekiyor. Biraz daha aslında olumlama gibi bir şey. Önceki bölümlerde de konuştuğumuz gibi. <laughs> Sen mükemmel.
Ya bence <laughs> en iyi dersler en büyük hatalardan çıkıyor bence. Yani benim bu hayatta aldığım en büyük dersler en büyük hatalarımdan çıktı.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bence hata yapmak güzel bir şey.
Hı hı.
Sürekli yapmak evet kötü ama o hatayı yapıp sonra ders alıp bir daha o hatayı tekrarlamıyorsan bence o hata senin için iyi bir şey.
Bir de şöyle bir şey var mesela. Bazı insanlar şey yapıyor ya, sakın öyle bir şey yapma.
Hı hı.
Atıyorum bu duygusal ilişkilerde çok fazla duyduğumuz bir şey. Sakın o çocukla konuşma, bak benim de böyle bir ilişkim vardı. Onlar böyle böyle insanlar, sana böyle böyle yapıyorlar. Ben bilemem. Benim onu <laughs> yaşamam lazım.
Ben de bu arada asla dinlemiyorum.
Deneyim. Evet, yani kusura bakmayın dinlemiyoruz. <laughs> Çünkü sen onu ne kadar önlemeye çalışsan da aklında kalır ya insanın.
Hı hı.
Acaba gerçekten öyle mi olacaktı diye bile düşünürsün. Ya da ben bu olayı yaşasaydım ben nasıl bir tepki verecektim diye düşünürsün. O yüzden gerçekten bazı şeyleri hata yapmaktan korkarak, ondan uzaklaşarak yaşamak bizi en çok rahatsız eden şeylerden birisi oluyor. Sürekli aklında dönen, öyle yapsaydım ne olurdu gibi. Hata yapmaya müsaade etmek gerekiyor. Hataları kabul etmek gerekiyor. Hatalardan ders çıkarmak gerekiyor. İçgörüyü artırmak, kendini kabul etmek, kendini sevmekle alakalı çok kitap var. Onları okuyabilir. Kişisel gelişim açısından biraz daha böyle bir adım olabilir. Hayatın birçok alanında karşına çıkan, sana zorluk yaratan bir durumsa mükemmeliyetçi bir kişiliğe sahip olmak, bunun için de bir uzmana başvurabilirsiniz.
Her zamanki gibi.
Her zaman her sorunun cevabı aslında bu. Bu programda biz sadece olası şeyleri söylüyoruz.
Hı hı. Ya zaten hata yapmaya izin verse aslında kendi hakkında da çok fazla şey öğrenecek.
Hı hı.
Neyi sevmediğini, neyi sevdiğini, neyi geliştirebileceğini ve böylece hani mükemmel olmak istiyor ya şimdi hani.
Hı hı. Hı hı.
Aslında daha mükemmele yakın olacak bu süreçte. Sonuç olarak kendini daha iyi tanıyor. Ama işte hata yapması gerek.
Hata, hata yaptıkça hata yapma payımız azaldığı için hata yaparak ilerleyen zamanlarda daha böyle hatasız, daha böyle mükemmel bir noktaya erişmemiz kolaylaşıyor ve bu hani mükemmelliyetçi kişilik şu anda burada aslında sağlıksız bir şey gibi bahsediliyor ya.
Hı hı.
E, bu hataları yaparak o noktaya geldiğiniz zaman mükemmeliyetçi bir kişi ya da mükemmel bir kişi olma noktasına erişmek sağlıksız gözükmüyor. Çünkü sen hataları deneyimleyerek o noktaya geldin. Bu arada rol model aldığımız birçok insanın bir sürü hatası var. Yani hiç kimse gördüğümüz gibi, bize yansıtılan gibi mükemmel değil. İnsanız, kendimize şans vermemiz gerekiyor.
Evet.
Hataya kucak açmamız da gerekebiliyor. Göz göre göre değil ama hata olursa da bu da dünyanın sonu değil.
Duygusal anlamda yalnız hissetmek, hiç ilişki yaşayamamak, hep uzaktan sevmek. Bu sorunun öncesinde biz tabii bilgi aldık. Ne demek istediğini sadece soruyu bizim için kısalttı.
Evet. Hı hı.
Teşekkür ederiz.
Hepimizin yalnız hissettiği bence dönemler var. Bu yalnızlığın boyutunu aslında bir oturup ölçümleyebilmek gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü herkes bir noktada şey diyebilir: Ben yalnız bir insanım. Ama gerçekten yalnız bir insan mısın? Aslında hayatında olan ve sana değer veren çok fazla insan olabilir ama sen bunları göz ardı ediyor olabilirsin ve onların sana verdiği sevgiyi, yardımı kabul etmiyor olabilirsin. Bu da senin tabii ki de kendi içinde yalnız hissettirebilir. O yüzden bence bunun ölçümlenmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Hmm. Peki ya genel bir yalnızlık değil de duygusal yalnızlıktan bahsediyor ise?
Daha fazla sosyalleşebilir bu noktada o zaman. Çünkü sosyalleştikçe insan tanırsın.
Hı hı. Evet.
Ve belki de bir insanla bir etkileşim yakalarsın. Ve o etkileşim de senin hayatında o yalnızlık dediğin şeyi aslında tam dolduracak kişi olabilir.
Hı hı.
O yüzden bence sosyal olması onu bir adım bu konuda ileriye taşır diye düşünüyorum.
Şimdi mesela uzaktan sevmekten bahsetmiş ve hani bahsetmiştik, bir hikayesi var bizde.
Hı hı.
Ona dayanarak konuşuyoruz. Uzaktan sevmekten kastı karşılık alamamak.
Hı hı hı.
Ee, bundan bahsediyor. Dünyada çok fazla insan var. Herkesten karşılık alamayız doğal olarak.
Evet.
Ne kadar fazla insan tanırsan senin etkilenebileceğin, bir ilişki kurmak isteyebileceğin insan sayısı artıyor doğal olarak. Ve bunların içinden sana bir karşılık verecek insanla tanışma olasılığın da artıyor.
Artıyor.
Mesela sosyal ortamlardan uzak duruyorsan, yeni insanlarla tanışmaktan, onlarla iletişim kurmaktan, birbirinizi tanımaya çalışmaktan uzak duruyorsan karşılığını alamayacağından korktuğun için. Çünkü öyle bir şeyden de bahsediliyordu galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Mükemmeliyetçilik sorusunda konuştuğumuz gibi hata yapmamız gerekiyor.
Evet.
Bir insanı tanımamız gerekiyor. O insanın bize uygun olup olmadığını değerlendirmemiz gerekiyor. Reddedilmek de bu arada hayatın bir parçası.
Ve bence kötü bir şey değil.
Ve birilerini reddetmek de çok şey.
Hı hı.
Hani bazı insanlar oluyor ya, ay reddedemedim, sevgili olduk.
Evet.
<laughs>
Sonra yani ikiniz de kandırmaca bir şeyin içinde ilerliyorsunuz.
Kötü bir ilişki, karşındaki insanı kandırıyorsun, sen içinde olmak istemediğin bir ilişki içinde bulunuyorsun. Bunlar yaşanacağına reddetmek ve reddedilmek normalleştirilmeli bence. Uzaktan sevmek de şimdi düşündüğün zaman e, duygularını paylaştın, karşılığını alamadın ve o kişiyi hala sevmeye devam ediyorsun. Tabii ki de bir anda duygularını yokmuş gibi yapamazsın, devam edemezsin buna. Çok normal. Onun sönmesi için bir zaman gerekiyor ama mesela bazı insanlar da bunu bilerek söndürmüyorlar bu arada.
Hı hı. İşte bu bence takıntıya giriyor artık ve kendilerini bile bile üzüyorlar yani.
Hmm.
Bence bu bile bile lades. Bir kişiye karşı açıldın ve o kişi seni reddetti. Çok muhtemel bir olay. Ve o kişiye karşı hala bir sevgi hissediyorsun. Bu da çok muhtemel bir olay.
Hı hı.
Ama önemli olan bunu bir noktada bitirebilmek. Bence bunu bir takıntı haline getirmemek. Hepimiz kalp kırıklıkları yaşayabiliriz ki bence yaşamalıyız da. Çünkü bence bu da insanı birkaç adım ileriye taşıyan bir şey. Ama işte bunu takıntı haline getirdiğinizde o zaman siz gerçekten çok üzüleceksiniz. Hiç kimse bence o kadar üzülmemeli. Zorla bir şey kabul ettirmeye de çalışmamalı. E, hayır bir cevap olarak kabul edip yolunu ona göre devam etmen gerek.
Bu soruyu toparlayacak olursak birazcık daha hani Bu reddedilmeyi benimsemekle alakalı bir çalışma yapılabilir. Geçmişi geride bırakma konusunda bir takım sıkıntılar yaşıyorsan, geçmişte yaşadığın deneyimlere takılı kalarak, e, onları düşünerek yaşıyorsan ve bu olumsuz deneyimler ilerlemene engel oluyorsa bu konuda da bir uzmandan yardım alabilirsin.
Bizden bugünlük bu kadar.
Evet.
Haftaya cuma yine saat altıda burada görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Sorularınızı Instagram D M'lerimize, <laughs> YouTube yorumlarımıza yazabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.